Galatasaray'ın sezon başında Napoli'den kadrosuna kattığı Victor Osimhen, yetmiş beş milyon euroluk bonservis bedeliyle Süper Lig tarihinin en pahalı transferi olmuştu. Gösterdiği performansla sarı kırmızılıları memnun etmeyi başaran Osimhen için Barcelona iddiası gündeme geldi. Barcelona, O S I M H E N'i istiyor. Fichajes'te yer alan habere göre, Barcelona, Victor Osimhen'i kadrosuna katmak istiyor. Katalan devinde sportif direktör Deco'nun yıldız golcünün profil ve maliyet olarak kulübe uygun olduğunu belirlediği aktarıldı. Osimhen'in henüz tam potansiyeline ulaşmadığını düşünen Barcelona'nın futbolcuyu Haaland ve Julian Alvarez'e kıyasla daha az maliyette kadrosuna katabileceği ifade edildi. Büyük bir proje, haberde, Victor Osimhen'in transferi, F C Barcelona'nın kulübün mali durumunu tehlikeye atmadan Lewandowski'nin yerine bir halef bulma ihtiyacını da karşılıyor. Osimhen, büyük bir projeye atılmaya hazır, gelişmekte olan bir oyuncuyu temsil ediyor ve bu da onu Haaland veya Julian Alvarez'den daha uygun bir seçenek haline getiriyor. İfadeleri yer aldı.